Balıkesir'in Ayvalık ilçesinde bir vatandaşı FETÖ-PDY silahlı terör örgütüne karıştığı bahanesiyle yaklaşık 3 milyon lira dolandıran şüpheliler polisin 3 ay süren çalışması sonucunda Şanlıurfa ve Mersin'de yakalandı. Ayvalık'ta ikamet eden bir vatandaşı telefonla arayan şüpheliler kendilerini polis olarak tanıttıktan sonra şahsın adının FETÖ-PDY silahlı terör örgütüne karıştığını, banka hesaplarındaki paraların kontrol edileceğini söyledi. Bu yolla vatandaşın bankada bulunan 209 bin dolarını çektiren şüpheliler parayı teslim aldı. Dolandırıldığını anlayan vatandaşın şikayeti üzerine harekete geçen Ayvalık Asayiş Büro Amirliği ekipleri ilçe genelindeki tüm güvenlik kameralarını inceleyerek dolandırıcıların izini sürdü. Yaklaşık 3 aylık teknik ve fiziki takibin ardından 4 şüpheli Şanlıurfa ve Mersin'de yakalandı. Adliyeye sevk edilen şüphelilerden ikisi tutuklanarak cezaevine gönderilirken diğer iki şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.